Şoför koltuğunun yan tarafına gizlenmiş vaziyette, poşet içerisinde. Sonradan yaptığımız incelemede renk, görünüm ve koku itibariyle eroin maddesi ele geçirilmiştir.
Siyah perdeyle kapatılmış, loş ve karartılmış hale getirilmiş. Devamında tavan kısmına sistematik bir şekilde tahtalarla L E D sistem kurulmak suretiyle uyuşturucu kenevir ekimine elverişli alan oluşturulduğu görülmüş.
Durumundan şüphelendiğimiz bir şahıstan valiz ele geçirilmiş. Ele geçirilen valiz şube müdürlüğümüzde yapılan incelemesinde valiz açılıp incelendiğinde çokça sayıda renk ve görünüm itibariyle sentetik eczacı maddesi ele geçirilmiştir.